Babblela kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber renklerin karışımında mor ve turuncu rengini inceleyeceğiz. Her renk karışımında olduğu gibi bu renk karışımına da teorik bilgilerle başlayacağız. İki rengin nasıl elde edildiğinden ve bu iki rengin karışımından nasıl bir sonuç elde edebileceğimizden bahsedeceğiz. Mor ve turuncu rengi aslında ikisi de birer ara renk olarak karşımıza çıkmaktadır. Ara renkler ana renklerin karışımıyla meydana gelen renklerdir. Örnek verecek olursak mor rengi için mor rengi kırmızı ve mavi rengin karışımından meydana gelir. Turuncu rengi ise kırmızı ve sarı rengin karışımından meydana gelen renklerdir. Ekstra bilgi olarak da yeşil rengi ise mavi ve sarı rengin karışımından meydana gelmektedir. Teorik bilgimizi verdikten sonra bu karışıma geçebiliriz arkadaşlar. Mor rengi ve turuncu rengi karıştığında ortaya hangi renk çıkar bunu göreceğiz. Mor ve sarı rengi, turuncu rengi yoğunluklu olarak sarı rengi içinde barındırdığından dolayı ama lakin kırmızı rengi de içinde barındırır. Birazcık pastel tonlarda bir renk bekliyoruz. Bunun en temel sebebi morla sarı rengin birazcık zıt renkler olmasından kaynaklı. Deneyip göreceğiz. Bu şekilde orta alana mor rengimizi sürerek başlayabiliriz. Mor rengimizi orta alana sürdük. Ve içine biraz turuncu alalım. Ve ilk olarak karışımımızın ilk adımını atmış oluyoruz. Zıt renkler olduğundan dolayı da bir çamurlaşma meydana geldi. Ama turuncu rengini kattıkça burası daha açılabilir. Ama bu çamurlaşma söz konusu olacak. Mor rengini görüyoruz şu an. Mor renginde bir çamur rengi oluştu. Hemen bunu kağıdımıza sürerek renk hakkında detaylı bilgi sahibi olabiliriz. Bu şekilde kağıdımıza sürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mor renk ağırlıklı bir çamur rengi oluştu. Tekrardan bir turuncu ekleyeceğiz. Tekrardan turuncu rengi alıyoruz. Birazcık fazla alıyoruz. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaştan krem rengi tonlarına döndü. Renkleşti, çamur renginden çıktı. Birazcık renk belirgin olmaya başladı. Krem rengi olarak karşımıza çıkıyor aslında bu renk. Birazcık koyu bir krem rengi. Çünkü içinde hiç beyaz barındırmıyor şu an.
Hemen bunu kağıdımıza sürüp renk tonunu görmüş olacağız. Gördüğünüz gibi bayağı kahverengi ve krem rengi arasında bir renk. Turuncunun içinde kırmızı rengi olmasından kaynaklı bu rengi elde edebiliyoruz. Eğer turuncu renginde kırmızı renk olmasaydı, yani direkt sarı rengi olsaydı zaten tamamen nötr bir renk elde ediyorduk. Görmüş olduğunuz gibi bu tonlar elde ediliyor. Yani bayağı pastel, koyu tonlar elde ediliyor. Tabii ki bu karışıma beyaz katarak çok daha aydınlık ve renkli bir karışım da elde edebiliriz. Birazcık daha turuncu karıştıracağım. Şu şekilde turuncuyu alalım ve karıştıralım. Ve bayağı bir kremit tonu elde ettik. Gördüğünüz gibi. Hatta bayağı ten rengi, birazcık beyaz katsak ten rengi bile olabilecek pozisyonda şu an. Hatta ten rengine bayağı yakın bir renk elde ettik. Gördüğünüz gibi bayağı krem rengine yakın, ten rengine yakın bir renk elde ettik. Bunu da hemen sürüyoruz kağıdımıza ve görmüş oluyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı krem rengi, hafiften turuncu belirlenmeye başladı. Ama oldukça pastel renkler söz konusu. Çünkü içinde zıt renkler barındırıyor her ara renk birbiriyle karıştığında. Bu pastelleşmenin sebebi bundan kaynaklı. Nötrleşmenin sebebi bundan kaynaklı. Ama gördüğünüz gibi turuncu ve mor karışımından bu renkler elde ediliyor arkadaşlar. Şu şekilde yayabiliriz bunu. Yukarı doğru yayalım. Evet arkadaşlar, turuncu ve mor renk birbiriyle karıştığında bu tonlar elde ediliyor. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Eğer video sizin için yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve diğer renk karışımlarına göz atmak için kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.